Biz gelip alacaktık seni Şükran Ana. Sen geç kalınca merak ettik ya. Kötü bir şey olmadı değil mi?
Yok, tek başıma olunca kolay olmadı gelmesi. Ondan geciktim. Ama hiç tasalanmayın ha, kimseye bir şey belli etmedim. Oğlum, Esma senin görüşmek istediğini, soracaklarının olduğunu söyledi. Ama gerisini o da bilmiyormuş.
Ha, Şükran Ana. Biz Dilşah'ın eski bir arkadaşını arıyoruz. Ayla'yı. Hatırladın mı Ayla öğretmen? Yani biz tanışırdık aslında ama çok zaman geçti tabii. Şimdi nerededir, ne yapıyordur ben bilmiyorum. Köyden bir soruşturayım dedim ama köyden de ayrılmış. Kimse nerede olduğunu bilmiyor. Acaba dedim senin bir bilgin var mıdır?
Yıllar var ki ben de hiç haber almadım. Anası babası sağken hep gelirdi köye ama onlar vefat edince hiç gelmedi.
Peki böyle bir bilen falan yok mudur gidip ona sorsak?
Sorarız da oğlum, hayır olsun, neden arıyorsun sen Ayla'yı?
Yani biz
Şey, teyzem bu Ayla öğretmen Dilşah Hanım'ın yakın arkadaşıymış. Hani hakkında bir şey biliyordur. Bir fotoğraf vardır mesela. Ne bileyim yani teyzem işte bilgi verir diye düşündük bize. Değil mi abi?
ya, iyi bir kızdı Ayla. Mertti. Dilşah'la sevdamıza da şahitti. Evleneceğimizi, Dilşah'ın evet dediğini de biliyordu. Mektuplarımızı da taşırdı. Ben de dedim elinde belki bir şey varsa onları Miran'a gösterebilirsem, ne bileyim konuşurlarsa belki aklındaki şüphe kalkar, bazı şeylerden emin olur.
Ben bilmiyorum ama bizim muhtar belki biliyordur. Bir onu arayıp sormak lazım.
He, arayabilir miyiz acaba şimdi?
Burada numarası var.
Muhtar he?
He, muhtar.
He var var var. Var.
Ver ver, ben konuşayım. Seni yabancı görüp bildiğini söylemez.
Tamam.
Alo, muhtar. Ben Şükran. Sağ olasın muhtar. Bak şimdi. Hani bizim köyden mutasarrıfların kızı vardı Ayla. Hani öğretmen çıktıydı, bildin mi? Heh, o.
Şimdi bana onun yeri yurdu lazım. Ya bir sorup soruştursan da yine bana bu numaradan bir haber etsen ha? Hazar Şadoğlu'nun telefonu bu. Ben olmasam da bulduğunu ona deyiver. Hah tamam. Allah razı olsun senden. Sağ olasın. O da bilmiyor ama araştırıp öğrenecek. Bir şey bulursa da hemen arayacak seni.
Sağ olasın Şükran.
Sen de sağ olasın. Kaygılanma oğlum. Miran önünde sonunda gerçeği öğrenecek. Sen kaygılan. Uh.
Araştıracağınız isim Harun Bakırcı. Ailesi Urfa'nın köklü ailelerinden. Orada doğmuş büyümüş. Sonra eğitimini tamamlamak için Amerika'ya gitmiş. Üç tane ablası var. Dedesi zamanında iplikçilikle başlamış. Sonra bugünlere gelmişler. Babası hayatta. Annesini yıllar evvel kaybetmiş. Gidin bakalım bir Urfa'ya sorun, soruşturun. Kimlerle arkadaşlık eder? Yurt dışındayken yanında yöresinde kimler varmış? Kısacası doğduğu güne, saate, burcuna kadar her şeyini öğrenmek istiyorum.
Başım gözüm üstüne.
Anlayalım bakalım. Kimmiş bu Harun Efendi?
Ne yaptın sanıyorsun sen? Sana sordum. Ne yapıyorsun sen? Hı? Şimdi bizim damadı mı araştırıyorsun?
Evet.
Ya bak bir de sakin sakin evet diyor. Oğlum sizin derdiniz ne? Hı? Biz size hiç arkamızı dönemeyecek miyiz? Her seferinde arkamızdan bir plan mı yapmak zorundasınız? Allah düşmanı da hayırlısını versin derler ya. Vallahi de doğru. Ne istiyorsunuz Harun'dan? Hı? Bu seferki planı ne Azize'nin?
Bu konunun Azize Hanım'la hiçbir alakası yok.
Ya bırak. Siz Azize'nin emri olmadan helaya gidemezsiniz, helaya. Önce amcamdı, sonra ben. Şimdi sıra Harun'da mı? Yalanlarla dolu intikam planına şimdi onu mu dahil etti? Ya çocuk daha ailemize girmedi, ailemize. Ne istiyorsun Harun'dan?
Sakince dinleyeceksen anlatayım. Ama yok benim tarzım bu diyorsan benim işim gücüm var.
Fırat, benden emir alıyorsun. İşlerinden bir tanesi de sorularıma cevap vermek. Anlat. Dinliyorum. Niye araştırıyorsun Harun'u?
Araştırmak zorundayım da ondan.
Sebep?
Biz bir ortaklık yapıyoruz. Bak bizim etrafımızda kim varsa her şeyini biliyoruz. Gelmişini, geçmişini, her şeylerini. Ama sizinkilerle ilgili hiçbir şey bilmiyoruz. Bence siz de bilmiyorsunuz.
Ne demekmiş o?
Harun'u ne kadar tanıyorsun Azat? Kendi anlattığından başka tek bir kelime biliyor musun? Yok. Ya bu adam şirkete girip çıkıyor. Yeri geliyor bizim özel konuşmalarımıza, sırlarımıza şahitlik ediyor. Bu adam kimdir, nedir, bize bir zararı dokunur mu, dokunmaz mı araştırmak zorundayım. Ya teşekkür edeceğine bir de anlamadan, dinlemeden geçmiş hesap soruyorsun ha.
Neye teşekkür edecekmişim?
Sadece Aslan Beylere değil, Şadoğullarına da bir zarar gelmesin diye uğraşıyorum da ondan. Çünkü profesyonellik bunu gerektirir. Madem birlikte bir iş yapıyoruz, madem ortaklık yapıyoruz, kaybetmemek için düşmanın da olsa onu korumak, gözetmek zorundasın. Bence sen de bizim yaptığımız her şeyin altında bir şey arayacağına birazcık bu tarafından bak. Hatta ailen de böyle olmasını ister ha. Özellikle baban, amcan Hazar Şadoğlu.
Yok yok Şükran Ana, ben seni bu soğukta yürütmem. Kapının önünde bırakacağım seni ben.
Azize görür de ters bir laf eder. Asabınız bozulmasın.
Ya yok Şükran Ana, o mesele değil. Ondan korkan onun gibi olsun. Laf ederse cevabını alır oturur aşağı. Da abi şimdi ikimizi görürse şüphelenecek ha. Biliyorsun bu Azize'nin beyni şeytanınkinden hızlı çalışır. Ben diyorum ki ben gideyim bırakayım içeri geleyim ha. E tamam işte.
İyi haydi tamam sen bırak. Azize'yi falan görürsen sakın bulaşma ha.
Yok be abi ne bulaşacağım.
He.
Bir şey olmaz. Gel Şükran Ana gel. Yavaş. Öbür ayağını at. Gel.
Ah. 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 Oğlum, bir gelişme olursa beni habersiz bırakma, he mi?
Sen sakın merak etme Şükran Ana.
Esma'yı arar söylersin.
Ararım, ararım. Her şey için sağ olasın. Haydi canım.
Tamam abi sen gel. Geç Şükran Ana yavaş. Geç yana geç.
Bu ne cüret? Senin ne işin var burada? Nasıl gelirsin sen buraya? Sizin orada ne işiniz var? Ne halta yarıyorsunuz? Atın şunu dışarı!
Gel abla gel.
Sen kim oluyorsun da buraya geliyorsun?
Torununu bile bile ölüme gönderen bir yılanın yuvasına girmeye meraklı değilim açıkçası. Şükran Ana'ya yardım ettim diyeceğim. Ama sen insanlıktan nasibini almadığın için onu da anlamayacağım.
El kadar kızın arkasına saklanıp sırf benim intikamımdan korkunuza Elif'i kandırdığınızı unutmadım.
Oğlum, oğlum. Hadi sen git. Sen uyma bu kadına.
Tamam anam tamam, merak etme, yok bir şey yok. Bizde öyle şey olmaz. Onu en iyi sen bilirsin Aziz Aslan Bey. yirmi yaşında gencecik bir kızı sahte nikahla alıp meydana atmak. Ha? Ya bin yıl düşünsek bir kere aklımıza gelmez. Haydi geldi diyelim, vicdanımız el vermez. Biz Elif kızımızı alnımızın akıyla gelin ettik kendimize.
O sizin gelininiz değil.
Elif Şadoğlu benim gelinimdir. Oğlumun helali. Ya o kızcağız bile senin kötülüklerine mani olabilmek için kaçıp bize sığındı. Görüyorsun değil mi Aziz Aslan Bey? Kendi kanım bile senden nefret ediyor ya. Bundan sonra Elif de senden kaçıp bize sığınan herkes de başımızın tacıdır. Bak hepiniz duyun. Burada herkese söylüyorum. Sakın ha sanmayın ki bu cehennemde yaşamaya mecbursunuz, anlıyor musunuz? Biz hepinize kol kanat gereriz. Dara düşerseniz Şadoğlu'na sığınmaktan çekinmeyin.
Bütün düşmanlarımızı bu kapıya topladın ha Şükran. Oğlumun kızının katilini buraya çağırdın ha. Miran gelince ona ne diyeceksin bakalım?
Lan haydi, haydi oğlum, haydi bırak şimdi.
Cihan! Bu karşıma son çıkış.
Bir şey yok.
Bir daha geldiğinde aman dileyeceksin. Ben ettim sen etme diyeceksin. Ama sırf sana değil. Bütün Şadoğullarına öyle bir ders vereceğim ki... değil kapıma gelmek, bu sokaktan bile geçemeyeceksiniz.
Haydi, haydi. Şükran Ana.
Ha.
İyi misin Şükran Ana? Ne oluyor? Esma su koştur, su.
Esma sakın! Düşmanla işbirliği edene verilecek tek damla suyum yok benim.
Kadın ölecek. Senin içinde hiç acıma yok. Benim hainliğe affım yoktur. Sen de hainler arasına katılmak istemiyorsan kes sesini.
Bu dünyanın öbür tarafı da var Azize Hanım. Sen, sen nasıl can vereceksin? Öyle merak ediyorum ki.
Yorma kendini Şükran Ana, yorma.
Ben ölmekten de hesap vermekten de korkmam. Benimle hesabı olanlar korksun. Çünkü sadece burada değil, öbür dünyada da soracağım hesabını.
Şükran Ana, Şükran Ana.
Kızını öldürdüğün kadına ana diyorsun ha? Ee, tabii düşmanınla yoldaş olursan o da sana ana der. Yakışır.
Benim kızımı o öldürmedi. Sen öldürdün. Sen, sen, senin oğlun öldürdü.
Kendini böyle avutuyorsun ha Şükran. Senin analığına yazıklar olsun. Düşmanla kol kola gezip kızının kemiklerini sızlattığın yetmedi. Benim ölmüş oğluma iftira ediyorsun ha. Bunun hesabını bir bir vereceksin. Hepiniz şahitsiniz. Hepiniz. Yarın öbür gün Miran gelip de anamın babamın katili bu eve nasıl girdi diye sorarsa kıymetli anneannesinin ne yaptığını söylersiniz.
Burada senden başka katil yok Azize.
Cihan.
Bir dakika abi. Hem de en tehlikelisinden. Sen kendi kanının katilisin. Aha daha dün gece senin öz torunun senin yüzünden kendi canına kıyacaktı burada.
Sizin yanınızda yaşamasındansa benim evimde ölsün daha iyi.
Sen nasıl yakıştırıyorsun ölümü gencecik kıza ya? Ama gerekirse yaparsın değil mi? Kendi ellerinle yaparsın. İçinde torunlarının olduğu evi de yakarsın çiftliği yaktığın gibi.
Çiftlik ne ki? Senin ciğerini yıkacağım Hazar, ciğerini. Sıra o kıymetli azatınıza da gelecek. Hele Elif'i bir geri alayım. O azatı dünyanın öbür ucuna kaçırsanız yine de bulup hesabını soracağım.
Ya sen Azat'ın kılına bir dokunsana. Ha? Bir dene. Bak bakalım ben seni yaşatıyor muyum ondan sonra? Hatırlarsan sana ben bir şey söylemiştim. Ben kimseye benzemem. Senin dengin benim Azize. Gücün yetiyorsa karşıma çıkacaksın. Abimden alacağın o yalan intikamın da, Azat'ın Elif'le evlenmesinin de hesabını bana soracaksın, bana. Soracaksın ki ben de sana anlatacağım bu dünya kaç bucak.
Aman Şükran Ana, Cihan yetiş. Tamam yeter ya, götürüyoruz hastaneye haydi.
Hayır, hiçbir yere gidemez Şükran, burada kalıyorsun. Miran'a verirsin hesabını.
Ya sen nasıl bir vicdansızsın be kadın? Kalplerinde taş mı taşıyorsun sen içinde, görmüyor musun?
Ya hadi abi hadi.
Mani olun, kesin önünü.
Lan bana bak. Sizin var ya bak gençliğinizi acımam ha.
Azize'den korktuğunuz kadar Allah korkusu yok mu lan içinizde? Açıl!
Gel abi. Hadi geç ya.
Yavaş, yavaş.
Yavaş, yavaş abi.
Aferin sana Şükran. Düşmanın koluna girip gitmekle bana iyiliklerin en büyüğünü ettin. Miran döndüğünde elbet seni geri getirecek. Ama böyle böyle eksileceksin onun kalbinden.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.